Fenerbahçe'de Dorukhan bombası, Galatasaray'ın İrfan Can inadı, Beşiktaş'ta Mensah harekatı, Hakan Arslan, Trabzonspor. Detaylar videomuzda. Arkadaşlar yeni kanalımızda efsane futbolcuların hikayelerini paylaşıyoruz. Siz de efsane futbolcuların hayatlarını merak ediyorsanız link açıklama kısmında, oradan abone olabilirsiniz. Altın Skor transfer haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce tuttuğunuz takımın yaptığı transferler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Bir dönem Galatasaray forması giyen ve kariyerini Fiorentina'da devam ettiren Franck Ribery İtalyan ekibinden ayrılabilir. otuz yedi yaşındaki oyuncunun sözleşmesi bu sezon sonunda bitiyor. Fransız kanat oyuncusu şimdiden Bundesliga ekibi Augsburg'la sözlü olarak anlaşmaya vardı. otuz yedi yaşındaki Franck Ribery bu sezon Serie A'da çıktığı on beş maçta takımı adına dört asistlik katkı sağladı. Süper Lig takımlarından Göztepe'de son dakika transfer gelişmesi yaşandı. Göztepe, Trabzonspor'dan ayrılan Pereira ile prensip anlaşmasına vardı. Sarı Kırmızılı takımın yeni teknik direktörü Ünal Karaman, Trabzonspor'dan öğrencisi olan Pereira'yı ikna etti. Portekizli savunmacının hafta içerisinde İzmir'de olması bekleniyor. Perez ve Janko transferi zora gelince Fırtına Avcı'nın bizzat istediği isme ağırlık verdi. Hakan Arslan, Trabzonspor otuz iki yaşındaki oyuncu için Sivasspor'la bu hafta içerisinde görüşme gerçekleştirecek. İyi dolar kaptanını pek bırakmak istemese de Karadeniz ekibi Hakan için tüm şartları zorlayacak ve kısa sürede transferi noktalamaya çalışacak. Fırtına aradığı ofansif orta saha oyuncusunu Portekiz'de buldu. Bordo Mavili takım Sihinho'yu satın alma opsiyonu olarak kadrosuna katacak. Transfer için hem kulübü Benfica hem de yirmi beş yaşındaki oyuncu Sihinho ile anlaşan Trabzonspor resmi imzanın dağıtılmasıyla oyuncuyu Trabzonspor'a davet edecek. Geçen sezon otuz sekiz maç oynayan ve üç gol yedi asistlik performans gösteren Sihinho bu sezon ise on bir maçta forma giyerken iki de gol katkısı verdi. Beşiktaş Brezilyalı yıldız oyuncu Hulk'u kadrosuna dahil etmek istiyor. Oyuncuya ilk teklifi yönlendiren siyah beyazlı ekibe bu transferde Porto'nun da rakip olduğu belirtildi. Transferin önümüzdeki üç dört gün içerisinde kesinleşeceğini belirten Gökmen Özcan bu transferde Josef de Souza ismine de dikkat çekti. Sizce Hulk Beşiktaş'a gelir mi? Beşiktaş kadrosunu güçlendirme çalışmalarını da sürdürürken Eskişehirspor'un genç oyuncusu Bilal Ceylan ile anlaşmaya vardı. Siyah beyazlar on yedi yaşındaki sağ bek ve kulübüyle her konuda anlaşmaya varırken transferin kısa süre içerisinde resmen açıklanması bekleniyor. Siyah beyazların Bilal için S S'e üç nokta üç milyon T L ödeyeceği öğrenilirken sözleşmenin dört buçuk yıllık olacağı kaydedildi.
Beşiktaş'ta Bernard Mensah harekatı başladı. Yönetim dört yüz elli bin euroya kiralanan Bernard Mensah'ın bonservisini almak için Kayserispor'a teklif yaptı. Daha önce iki buçuk milyon euroya bonservisinin alınması konusunda prensip anlaşmasına varılan Ganalı oyuncu için bu kez de siyah beyazlı yönetim Kayserispor'a İsimat Mirin, Lens ve Douglas'ı beraber önerdi. Bu oyuncuların üçünün de maaşlarının bir kısmının ödenmesi teklif edildi. Galatasaray'da tek gündem irfan Can Kahveci transferi. Sarı Kırmızılar her gün Başakşehir'le pazarlık halinde. Son olarak kulüp başkanı Göksel Gümüşdağ'ın altı nokta beş milyon euro artı Emre Kılınç talebi Florya'dan veto yedi. Teknik patron Fatih Terim gelecek yılki takım iskeletinin önemli bir parçası olarak gördüğü Emre'yi kesinlikle bırakmak istemiyor. Sarı Kırmızılar teknik heyetten onaylı bazı isimleri takasa dahil ederken teklif edilen toplam ücreti yükseltme yoluna gidecek. Takasta Babel'in yanı sıra şu sıralarda birinci lig kulüplerinde kiralık oynayan bazı oyuncuların Başakşehir'e önerilmesi düşünülüyor. Takas dışında toplam bonservis teklifinin on milyon euro bandına çeşitli opsiyonlarla birlikte çekilmesi de gündemde. Ara transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Benfica'nın yirmi üç yaşındaki Portekizli stoperi Ferro için görüşmelere başladı. Galatasaray'ın Ferro'yu öncelikle sezon sonuna kadar kiralamayı ve ardından oyuncunun performansına göre geleceğe yönelik adımlar atmayı planladığı belirtildi. Ferro bu sezon ligde üç maçta yüz altı dakika, toplamda ise altı maçta iki yüz on altı dakika sahada kaldı. Sarı Kırmızılar Bursaspor forması giyen yirmi yaşındaki sağ bek İsmail Çokçalış'ı gözüne kestirdi. Fatih Terim'in İsmail'in uzun yıllar o bölgede Galatasaray'ın ihtiyacına cevap verebileceğini ve ilerleyen dönemde kariyerini Avrupa'da sürdürebileceğini düşündüğü öğrenildi. Kulübüyle mukavelesi devam eden İsmail için iki milyon euro bonservis ücreti talep ediliyor. Galatasaray yönetimi bu rakamı indirmeye çalışıyor. Galatasaray'da Onyekuru'ya ödenecek kiralama ücreti ve İrfan Can'ın bonservis bedeli anlaşmaya varılan Aytaç Kara'nın transferini sezon sonuna ertelenmesine neden oldu. Beşiktaş ve Trabzonspor'dan gelen tekliflere rağmen Galatasaray'ı tercih eden yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusu sezon sonunda serbest kaldıktan sonra Florya'nın yolunu tutacak. Fenerbahçe Kulübü dünyaca ünlü yıldız futbolcu Mesut Özil transferini resmen açıkladı. Sarı lacivertli kulüpten kamu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada Arsenal ile anlaşmaya varıldığı duyuruldu. Daha önce ise Mesut Özil ile üç buçuk yıllık sözleşme imzalandığı açıklanmıştı. Fenerbahçe yeni transfer Mesut Özil sağlık kontrolleri sonrasında ilk idmanına çıktı. Mesut Özil idman öncesi ilk konuşmasında "Rüyam gerçek oldu. İlk defa takımla sahada antrenman yapacağım. Hayırlı olsun. Çok mutluyum. Bir Fenerbahçeli olarak hayalimdi. Gerçek oldu. Çok uğraştık. Allah nasip etti. Artık buradayım. İnşallah başarılı bir sezon diliyorum. Bol şans" dedi.
Sarı lacivertlerin unutulmaz ismi Alex'ten Mesut Özil mesajı geldi. Sosyal medyada Brezilyalı eski futbolcunun paylaşımı büyük yankı uyandırdı. Mesut, Fenerbahçe'ye hoş geldin. Sol ayağının büyüsü herkesi mest etsin. Dilerim ki bu eşsiz taraftarın kalbini fethet. Bulunduğum yer Brezilya'dan başarılar. Yürekten dileklerimi sunuyorum. Fenerbahçe'nin gündeminde Leicester forması giyen Kaleci var. Öte yandan oyuncunun kulübüne henüz resmi bir teklif yapmayan Sarı Lacivertler bu transfer için İngiliz ekibinin kapısını kiralama formülüyle çalacak. Manchester City'den yirmi yedi nokta yedi milyon euroluk bonservis bedeliyle Leicester'a transfer olan Nijeryalı santrafor bu sezon takımı ile tüm kulvarlarda on sekiz karşılaşmada görev aldı. Sizce Leicester'lı kaleci Fenerbahçe'ye gelir mi? Lacivertler adı uzun süredir kulüple anılan Beşiktaşlı Dorukhan Toköz'le anlaşmaya vardı. Beşiktaş'ın sekiz yüz elli bin euroluk teklifini kabul etmeyen Toköz, Fenerbahçe'nin bir nokta iki milyonluk teklifine evet dediği öğrenildi. Yıldız futbolcunun Beşiktaş ile sözleşmesinin bitiş tarihi olan bir Temmuz'da Fenerbahçe'ye dört yıllık imza atacağı ifade ediliyor. Milli takıma kadar yükselen genç yıldız geçtiğimiz yıl çok ağır bir sakatlık geçirdi ve yaklaşık sekiz ay sahalardan uzak kaldı. Ömer Faruk Beyaz, Bundesliga'nın en köklü ekiplerinden biri olan Schalke sıfır dört ile kesin olarak anlaşmaya vardı. Genç yıldız sezon biter bitmez Schalke ile beş yıllık sözleşme imzalayacak. Ömer Faruk'un yeteneğine çok güvenen Schalke'nin yapacağı sözleşmeye kırk milyon euroluk serbest kalma maddesi koyacağı da belirlendi.